Sabah vakti günün başlangıcıdır. Bu sebeple sabah namazı İslam'da oldukça önemli bir yer tutar. Hem Kur'an'da hem de hadislerde sabah namazının önemi vurgulanmış ve bu namazın kılınmaması büyük bir ihmalkarlık olarak değerlendirilmiştir. İslam'ın farz ibadetlerinden biri olan sabah namazı, Müslümanların Allah'a yaklaşmak, sabahın erken saatlerinde ona yönelmek ve günlük hayata başlarken ruhsal bir arınma sağlamaları için çok önemli bir fırsattır. İnsanın uykusunu bırakarak, sabahın soğuğunda abdest alarak yaratıcıya yönelmesi ne büyük bir zevktir. Sabah namazının önemi Kur'an-ı Kerim'de sabah namazı. birinci Zümer Suresi dokuzuncu ayet. De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Gerçekten ancak akıl sahipleri düşünüp ibret alır. Kur'an-ı Kerim'in bu ayetinde sabah namazının akıl sahiplerinin ibret alacağı ve düşüneceği bir zaman diliminde kılınması gerektiği de anlatılabilir. Sabah namazı, günün ilk ışıklarında Allah'a yönelmek, günün geri kalanını temiz bir kalp ve ruhla geçirmek için önemli bir fırsattır. Bu fırsat bize yaratıcı tarafından verilmiş ve günümüze bu fırsatla temiz ve hoş başlıyoruz. İkinci İsra Suresi yetmiş sekizinci ayet. Gecenin bir kısmında nafile namaz kıl, sabah namazı da Kur'an'ı okuma bakımından çok değerli ve farzdır. Burada sabah namazı özellikle Kur'an'ı okuma açısından çok değerli bir zaman dilimi olarak belirtilmiştir. Sabah namazından sonra elimizden geldiği kadarıyla uyumayıp Kur'an okuyabilirsek, sabahın feyzinden ve bereketinden faydalanırız. Hadislerde sabah namazı, birinci Buhari ve Müslim'den Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazı hakkında şöyle buyurmuştur. Kim sabah namazını kılarsa o kişi Allah'ın himayesi altındadır. Bu hadis, sabah namazını kılmanın kişinin Allah'ın korumasına ve rahmetine mazhar olmasına vesile olduğunu ifade eder. Bu hadiste sabah namazının kılınması ile bir koruma kalkanımız olduğundan bahsedilir. İkinci Tirmizi'den, sabah namazını kılan kişi günün geri kalanında da Allah'ın yardımına mazhar olur. Bu hadis, sabah namazının kılınmasının kişinin bütün bir gün boyunca Allah'ın yardımını ve bereketini kazanmasını sağlayacağına işaret eder. B hadiste, sabah namazı ile güne başlayan kişilerin işlerinin gün içerisinde olumlu ilerleyeceğinden bahsedilir. Sabah namazını kılmamanın zararları. Sabah namazını kılmamak sadece bir ibadet terk etmekten daha fazlasıdır. Bu davranış İslam'daki büyük bir ihmali temsil eder ve kişinin kalbinde bir donukluk yaratabilir. Ayrıca sabah namazını terk eden bir kişinin dini sorumlulukları ihmal ettiği ve Allah'ın rızasını kaybetme riskine girdiği belirtilir.
Sabah namazı ile güne başlamayan kişilerin kalplerinde bir karartı ve olumsuzluk olabileceği gibi günlük rutin işlerinde de aksaklıklar meydana getirecektir. Birinci ihmalkarlık, sabah namazı, İslam'da diğer namazlardan önce kılınması gereken farzlardan biridir. Bu namazı kılmamak, bir nevi Allah'a karşı sorumluluğumuzu yerine getirmemek anlamına gelir. İkinci günlük rutin ve manevi temizlik eksikliği. Sabah namazı bir Müslümanın güne başlarken ruhsal olarak arınmasını sağlar. Sabah namazını terk etmek, günün geri kalanında manevi bir eksiklik hissiyatına yol açabilir. Üçüncü fırsatların kaçması. Sabah namazı, Allah ile bağlantı kurmak için en verimli zamanlardan biridir. Bu zaman dilimi aynı zamanda geceyi, dün geceyi, yapılan hataları ve Allah'tan af dileme fırsatını sunar. Allah'ın rızasına aykırı olması. Sabah namazının kılınmaması aynı zamanda Allah'ın rızasına aykırıdır. Allah kullarını her zaman kendisine yönelmeye, ona dua etmeye ve ibadet etmeye çağırır. Sabah namazını terk etmek bir nevi bu çağrıyı reddetmek anlamına gelir. Hadislerde sabah namazının terk edilmesinin Müslümanın Allah'a olan samimiyetinin sorgulanmasına yol açabileceği ifade edilmiştir. Sonuç namaz sadece fiziksel bir ibadet değil, aynı zamanda manevi bir gerekliliktir. İslam'a göre sabah namazını kılmamak bir kişinin manevi gelişimini engeller, manevi bu yüzden manevi gelişim açısından namaz önemlidir. Zaten namaz kılmamak Allah'ın rızasına aykırıdır. Müslümanlar sabah namazını kılmakla sadece dini bir yükümlülüğü yerine getirmekle kalmaz, aynı zamanda ruhsal bir arınma yaşar ve Allah'ın rahmetini üzerlerinde hissederler. Bu nedenle namaz ve özellikle sabah namazı, İslam'da önemle vurgulanan bir ibadettir ve hiçbir şekilde ihmal edilmemelidir. Allah hepimizi ibadetlerini layıkıyla yerine getirenlerden eylesin. Amin.